Allah Resulü diyor ki ona, sabret, Allah sana ondan daha iyi bir arkadaş verecek. Yani Hamza'dan daha iyi arkadaş kim olabilir? Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Sabret diyor. Yani benimle gideceksin demiyor. Ebu Bekir'i Resulullah kendine saklamış. Allah şu gecelerin hatırına Rabbim de sizi Resulullah'a saklasın. Öyle ya, şu saatlerde bin bir türlü iş yapmak vardı. Farklı farklı şeyler yapabilirdiniz. Değil mi? Şuralarda buralarda vakit geçirebilirdik. Hazreti Muhammed Mustafa'nın hatırına Uhud'u konuşmak için, Hazreti Hamza'yı konuşmak için, Bünyamin Topçuoğlu hocamızın okuduğu Kur'an-ı Kerim'i dinlemek, Dursun Ali Erzincanlı kardeşimin onun naatlarını dinlemek için sizler ekran başında, buradaki kardeşlerimin, yayında yapımda emeği geçen kardeşlerim, şöyle ya da böyle vakti biz peygambere hediye ettik. Resulullah Efendimiz'e ömrümüzden hediye verdik. Dolayısıyla Allah bu yaptığınız iş hatırına Rabbim sizi peygamberinizden iki dünyada ayırmasın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Hamza'yı çok seviyor. Hazreti Hamza'nın olacağını tahmin etmemiş ama. Hani kılıcı kırılmış ya rüyasında Peygamberimiz. Onun Hazreti Hamza olacağını tam tahmin edememiş demek. Akrabalarımdan biri gidecek diyor. Hazreti Ali mi olur o? Sa'd bin Ebi Vakkas mı olur o? Zübeyir İbni Avvam mı olur o? Hazreti Hamza mı olur o? Kim olur bilmiyoruz. Hazreti Peygamber yalnız diyor ki evden savaşalım, çıkmayalım meydana. Hazreti Hamza'nın ısrarıyla gidiyorlar. Allah Resulü yaralanmış. Sonra Uhud mağarasına sığınmış. Orduyu geri çekmiş. Bütün Müslümanlar Peygamber Efendimizin arkasından Uhud mağarasına doğru çekilmişler. Sırtlarını Uhud dağına vermişler. Allah Resulü o 30-40 metre yukarıdadır Uhud mağarası. Allah ziyaret etmeyi nasip eylesin. O mağaraya çıkmış. İçeride Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer. Hazreti Ali Efendimiz kalkanıyla Misrah denilen yerin suyundan getirmiş. Misrah denilen bir yerden bir kuyudan su almış. Hazreti Ali Fatıma annemizin çıkışmasıyla ne duruyorsun Ali demiş. Babamı görmüyor musun? Yüzü gözü kan içinde. Su getirsene demiş. Hazreti Ali de kalkanın içini su doldurmuş ve Resulullah'a mağaraya getirmiş.
Allah Resulü nice zaman sonra mağarada yaşananlar, o mağarada hala Resulullah'ın kokusu var biliyor musunuz? Gidenler görmüştür. Hala Efendimizin o nurlu kokusu duruyor. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam daha sonra şehitlerin arasında geziyor. Onlara bakıyor. Hazreti Peygamber aleyhisselam bir yere gelince sahabe Resulullah'ın yolunu çevirmek istedi. Şuradan gidelim ya Resulallah dediler. Açık bir arazi. Şöyle gitsek dediler. Allah Resulü orada ne var ki niye ben oraya göndermiyorsunuz dedi. Böyle gitsek daha iyi olacak dedi. Yani görmesen daha iyi. Onlar önceden görmüşler ashab-ı kiram. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem açılın dedi. Açıldılar. Yerde Efendimiz Aleyhisselam'ın amcası Hamza. Hazreti Hamza'yı tarif eden siyer tarihçileri Hazreti Hamza'nın sakalının beyaz olduğu ve bir tutam, bir kabza boyunda sakalı olduğu, gür, geniş bir sakalı olduğu Hazreti Hamza'nın anlatılıyor. Hazreti Hamza iri yarı bir insan, güçlü bir adam. Hatta onun karşısına Siba İbni Ümmü Enmar adında bir adam. Bu Ümmü Enmar'ın oğlu Siba'yı şöyle tanıyacaksınız siz. Ümmü Enmar, Habbab bin Eret'in efendisi olan kadın. Habbab bin Eret o kadının kölesi. Her gün Habbab bin Eret'e ateşle işkence eden kadın, Allah öyle bir bela vermiş ki bu Ümmü Enmar'a, tarihçiler anlatıyor, kayıtlı sahih bilgiler. Ümmü Enmar ölümüne yakın bir hastalığa tutuluyor. Ne hastalığı biliyor musunuz? Baş ağrısı. Migren diyorlar ya şimdi. O zaman aşırı bir baş ağrısı, kadın çeşitli yollar deniyor. Kafasına vurduruyor, şunu diyor, yok. Biri diyor ki başının ağrıdığı yeri ateşle dağlarsak acısını unutursun. Daha büyük bir acıyla öbür acıyı unutturmak. O gün bir tedavi yoluymuş bu. Kadının kafasına yatıyor kadın. Tamam diyor, ben o zaman o şiddetli ağrıya tutulunca öyle yapın. Bu Ümmü Enmar denilen kadın başı ağrıdıkça başına ateş bastırıyor. Ve o ateşlerle ölüyor biliyor musunuz? Müslümana Habbab bin Eret'e ateşle azap eden kadın ateşle ölüp gitmiştir, geberip gitmiştir. Hazreti Habbab bin Eret'e bu işkenceyi yapanın oğlu Siba, Hazreti Hamza'nın karşısına çıkmış.
Şansı oymuş adamın. Hazreti Hamza tam onu vurunca, kılıcıyla yere yatırınca onu öldürdü. Tam onu hakladığı anda Vahşi Siba'yı öldürdükten sonra ben diyor attım mızrağımı. Hazreti Hamza'nın sırtından giren hançer bir rivayete göre karın boşluğundan dışarı çıkacak. Hazreti Hamza geri dönecek. Bir adım attı, ikinci adım atarken yüzüstü düştü. Hazreti Vahşi, Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi'ye yıllar sonra sordular. Ey Vahşi, ne diyorsun şimdi? Müslüman oldun, aradan yıllar geçti. Artık Uhud'un üzerinden yıllar geçti. Sen sahabi oldun, Resulullah seni affetti. Bütün bunlardan sonra bu yaptıklarına pişman mısın? Şimdi ne anlatırsın? Yok dedi. Ben Allah'ın kalemiyle yazdığı hiçbir şeye pişmanlık duymam. Allah onu öyle yazmış mı? Ya tersi olsaydı dedi. Ben Hamza'yı şehit ederek Hamza'nın Allah katındaki derecesini yükseltmeye vesile oldum. Allah benim elimle Hamza'yı öldürttürdü ki Hazreti Hamza'nın Allah katında derecesi yükseldi. Yoksa Hazreti Hamza Uhud'da öyle şehit olmasa bu kadar sever miydiniz? Hazreti Hamza'nın derecesini Allah benimle yükselttiği için Allah benim elimle, benim kötü bir iş olarak görünen bir elimle Hamza'yı şehit ettirdiği için Hamza'nın derecesi yükseldi. Sonradan ben Hamza'nın derecesinin yükselmesine vesile olacak bir işten dolayı Allah bana acıdı da iman nasip etti, Müslüman oldum. Sonra ben de mümin oldum, Müslüman oldum. Peki Hamza'yla cennette karşılaşınca ne yapacaksın dediler. Sahabeye bak, nasıl akıllı insanlar. Oturunca camide bizim gibi filan takım falan takımla maç kaç kaç olmuş bunu konuşmamış. Cennette Hamza'ya rastlayınca senin halin ne olacak deyince ne olacak ki demiş. Hazreti Hamza'nın cennetteki derecesini yükselten ben değil miyim? Allah benim elimle yaptı. Sonra bana da iman nasip ettiğine göre Allah beni de seviyor. Ya ben Hamza'yı öldüremeseydim de o gün mızrak boşa gitseydi, Hamza gelip beni kafir olarak öldürseydi benim halim ne olurdu dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.